Neden ben kimseyi göremiyorum?
Abi o birazdan çıkarlar. Şimdi öyle görünüyor. Gelin abi. Ben bir tane AK buldum.
Bir tane VSS. Ve geri gidiyorum ben ya. VSS hiç yapmaz.
Abi karşımızda adam var.
Bir saniye abi dikkat et.
Gitti abi.
Silahım yok. Tamam. Geleceğim hemen. Abi açılmayın. Geliyorum hemen. De bir şey bulamadım ya. Geliyorum, yapacak bir şey yok. Bot geliyor. 4 numara, 2 numara.
Bak bak.
Abi onda silah var mı otomatik ya?
UMP var abi.
Alırım abi. Çünkü
Abi adam üst katta. Şeyde, çatıda.
geliyorum, geliyorum abi bir saniye.
Ki adam seni görüyor.
Orada.
4 çabuk.
Arap mı onlar? Kesin hile ya.
%1 vurdu.
Nerede onlar?
Abi biriniz gelin. Gel abi şuraya.
Geliyorum.
Kanser.
Adam karşımdan çıktı.
Abi çatıda matıda her yerde varlar.
Ya bu adamlar niye renderleyemiyor?
Aa. Nasıl vuruyorum lan?
Adam aşağı atladı.
O şu an kudurdu.
Bombalıyor abi, bombalıyor, geri çıkıyor.
Oo, çok kişi geliyor.
Ya. Orada da var da.
Ona fırsat vermeyeceğim.
Abi sağdan gelecek. Benim adam vurduğum yerden. Dikkatli olun.
Sağda adam var mı yine?
Bekle. Bekle.
Mermi yok, hiçbir şey yok ya.
Adam var burada.
Geliyorum.
Mermi yok ki, nasıl vuracağım?
Adam nerede?
İşte bu kadarsın oğlum. Hileciliğin bile bir işe yaramadı.
Oo, fişe adamlar.
Peki var. Oo, beni bayılttı, beni bayılttı biz onunla, beni bayılttı. Hadi beni kaldırın beni.
Geldi.
Beni almaya geliyor, beni almaya geliyor.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sakin ol.
O bizim yerde hacı.
Nerede?
Aman o içinde, onun içinde arkamızda mavi konteynerin hemen öbür tarafında.
Dur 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 dur. Ben bakıyorum adam.
Geldi geldi, ayak sesi geldi.
Aldım abi.
Nerede o şerefsiz? Oo, fişek de varmış ha.
Abi.
Hadi gidelim arabaya. Lan canımız çok.
Bir şey yok ya.
Canımız. Abi şu.
Abi fişeği atabileceğimiz yere gitsene.
Şura abi şura. Şura.
Abi adam var, adam var, adam var, adam var burada. Adam var, adam var.
Evet.
196 var.
Tamam, bayıldı.
Kesin arkadaşları vardı, o tek değildir. Bak adam var yine evlerin orada, bak bak bak.
Gördüm.
Fişekleri sallayın abi çabuk çabuk. Onları alırız biz ya.
Görmüyorum abi, görsem açacağım.
İşte o kasıyor ya. Bir evde bir yerde
Geldi benim leş.
Enemies ahead!
kesin de.
Bu tamam.
Bayıldım, direkt mi öldü o?
Bayıldı abi bayıldı. Şuradan biraz önce ufak bir ses aldım da abi.
Abi
Bombam yok ki, bomba olsa.
M4 bıraktım.
Bomba olsa şey.
Mini bıraktım. Haberiniz olsun.
AVM mi?
AVM ile şey çıktı. M249 çıktı.
Abi adam burada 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 burada.
M4 ile mini bıraktım. Geliyorum. Geliyorum abi, bir dakika.
Canım çıksın. Öyle de güzel yatmıştık yere lan. Kıyamadım.
Benim fişek gelmedi hala.
Gelir abi birazdan. M416'yı alacağım mı kardeşim?
Ben alırım abi,
Bende var
3x bıraktım
ben alırım.
M400 ya.
yana.
Ben alacağım abi.
Gel abi al buradan. Uzun hızlı bırak.
Dıpçıyı mıpçıyı varsa. Nerede abi çatıda? Ne tarafta?
Burada abi. Burada abi bak gel. Buradan çıkın. Bak buradan çıkabiliyor musunuz? Gelin. Bakayım mı drop'a?
Bak abi bak, sıkıntı yok.
AVM ve M249 var.
Öyle mi?
Adam geldi.
Araba geldi.
Abi bunlar beni nereden gördü ya? Benim bilgisayar dondu ya.
Sakla abi, sakla kendini.
Vurdular abi ya.
Başka mı?
Abi sen orada dur. Ölürsem de öleyim abi. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Düşman
Bombayla aldı beni ya. Ya Allah kahretsin. AVM. Baygınını bitir abi.
nerede ki abi?
Abi sen adamlar açıktaydı ya. Sen oraya kadar nasıl gittin bir anda? Şimdi alan yiyecek onlar. Tam şu iki katlı evin önündeler bak dikkat et. Aynen oradalar. Pardon oynayabilirsin. Bak adam orada. Bir soru vur onu.
Karşında karşında.
İki baygın bir tane de
İki baygın.
Versin o.
kamuflajlı var. Helal. İşte var demek.
Biri daha var. Hayır vurma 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 vurma.
Bitir adamlarını abi.
Basın git bas.
Can bas önce.
Evden sıktı şerefsiz.
Geliyor. Geliyor kenara çekil.
Geliyor. Konteynerin arkasından bir yerden geliyor.
Bomba atsana oraya.
Orada oralarda bir yerden geliyor. Süpersin ulan.
Helal.
Vızzik.
Can bas acil. Bendeki AVM'yi al.
Basıyorum ha.
Ondan sonra M249 kullanıyorsun. M249 al. Ondan sonra uzak. Ya da adamlar almıştır AVM'yi zaten.
Arabayı al bas git bence hiç durma.
Bence de yani.
Abi canım çok gidiyor zaten.
Abi win alırsam da güzel bir win almış oluruz da. Oyun çok kasıyor ya şu an.
Aynen. Abi normaldir ya uçak. Adamlar da buradadır.
Aha.
Aha.
Adam arkanda abi.
Tabii.
Hadi bir AVM ile kapatman yok mu şuna? Şöyle güzel bir şey. Sürpriz de atarken.
O benden nerelerden sıkıyor biliyor musun?
<laughs>
O tepeden bir yerden sıkıyor. Yüksekten geliyor. Baksana bak tepeden sıkıyor şeyden. Şeyler var ya, demirlerden sıkıyor galiba.
Yok demirler de değil abi o. Senin mermide.
Hmm.
Alta gösterme abi. Altta konteyner üzerinde de bir kişi vardı. Bu tarafa doğru geliyordu.
Aynen oralarda da birileri var.
Gördün mü bak. Yine var adamda güzel. Baktan görüyor seni.
Şu bana bir gösterse ben ona göstereceğim de.
Olur.
Abi demirlere çıkmış olabilirler yine, anladın mı?
Ben öyle.
Soldan sağdan demirlere çıkmış olabilir.
Hmm.
Bunun bir tanesi buradaysa soldaki de demirde olabilir.
Bak biri şurada abi, görüyorum da.
İhtimal var yani. Aha bak soldan sıktı, gördün mü sana? Soldan sıktı dedim ben, biliyorum yani.
Hadi be. At. Oo.
Öldü o. O gitti. Gitti gitti zaten.
Aşağıda öldü şerefsiz.
Onun kurtulma şansı.
Soldan Ha biri karşında.
Aha.
Aha. Ah be. Aşağı atladı.
Tamam ya.
Çıktı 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 çıktı.
Onlar
Yeşil konteynerin oradan çıktı. Ha bak o yeşil konteyner köşesinde. Soldan sıkıyor biri.
Şurada mı?
Soldan soldan.
Oo çok iyi attı.
bak geri abi.
Soldan sıkıyor biri senin. Soldan. Soldan sıkıyor abi soldan.
Bir sağ bir sol. Dur dur abi, onu alacağım.
Aynen.
Ha.
Bak soldan sıkıyor. Ha demirin üstünde, demirin üstünde.
Ha demirin üstünde var ya, alırsın onu.
Ha. Ha ha. Of.
O iyi. Bırak tamam, o öldü. Onun kurtuluşu yok. Abi açıktan oynamasan iyiydi.
Soldan kaçıyor, soldan kaçıyor.
Abi bilerek kendimi şöyle alta atıyorum ki.
Sola doğru kaçıyor.
Alan dışı kaldın ama. Canını bas abi.
Ona çabalıyorum abi, dur. Abi
Ha bak demir karşısından geçiyor.
Adam
Soldaki demire geçti. Sana yaklaştı. Otomatiğe geç. Heh.
bir bomban. Şöyle güzel bir bomba.
Aynen.
Hop kucağına. O da
Ve öndeki demir var ya, öndeki demir. Bak tam hizanda birinci demir var ya, onun arkasında. Onun arkasına doğru at bombayı. Of.
helal.
Allah.
<laughs> İşte bu.
2000 hasar atmışız abi. Gayet iyi.